Herkese merhaba. Yine TÜBİTAK Ortaokul Matematik Olimpiyatlarından çok güzel bir soruyla daha karşınıza geldim. Siz videoyu durdurup bir kendi başınıza uğraşın. Şimdi diyor ki 100 çarpı 100'lük bir satranç tahtasının üzerine tahtanın birim karelerinden oluşan ve birbirinin iç bölgelerini kesmeyen en fazla kaç tane 1 çarpı 53'lük dikdörtgen yerleştirilebilir? Şimdi 100 çarpı 100 derken şunu kastediyor arkadaşlar. Bakın yan yana 100 tane birim karemiz olacak. Daha sonra onlardan aynı şekilde alt alta da 100 tane olacak. Yani bizim standart satranç tahtamız 8 çarpı 8'lik değil mi? 64 tane kareden oluşuyor. Bu onun yanında devasa kalan bir satranç tahtası. Peki bana diyor ki 1 çarpı 53'lük, yani şöyle uzunlamasına ya da arkadaşlar yana koyarsanız yanlamasına benim dikdörtgenlerim var. Kaç tanesini bunun içine en fazla sayıda yerleştirebilirim diye soruyor. Şimdi mesela bir tane 1 çarpı 53'te şöyle baktığınız zaman arkadaşlar yan yana 53 tane olacak. Ya da bunu dik şekilde koyabilirsiniz. Dik şekilde koyduğunuzda da alt alta 53 tane olacak nasıl olsa. Şimdi ben bunu istediğim gibi kullanabilirim. Peki öncelikle şunu soruyorum. Acaba alan olaraktan bir sınırım var mı? Sonuçta şuranın alanı 100 çarpı 100'den toplamda bunun içinde 10.000 tane birim kare var. 10.000 bunun alanıdır değil mi? Şöyle alan diyebiliriz. Peki bunun alanı ne? Bunun alanı 1 çarpı 53'ten zaten 53. Yani arkadaşlar eğer koyabiliyor olsaydım 10.000'i 53'e böldüğüm zaman içine koyabileceğim maksimum sayıyı bulurdum. Hemen gelelim mesela 10.000'i 53'e bölüyorum. Bakın böldüğüm zaman 100'ün içinde kaç tane 53 var? Bir tane var. Yani burada bir 5300'ü çıkardık. 4700 kaldı. Şimdi 470'e soruyorum. O da 9 değil 8 tane var diyor. Yani 424'ü 4240'ı da çıkartırsak 460 kalıyor. Tekrardan 8 tane olduğunu görüyorum. 424'ü çıkartırsam artık son olarak 36 kalıyor. Yani aslında şunu gördüm. 188 tane koyabilirdim eğer koyabiliyor olsaydım. Peki koyabilir miyim? Evet, onun da cevabının evet olduğunu görüyoruz gerçekten de. Bakın. Şimdi ben bunları istediğim zaman dik, istediğim zaman arkadaşlar yatay olaraktan koyabiliyorum. Eğer ben mesela bir tane satır 100 uzunluğundan oluştuğundan 2 tane koyamam buraya. Sonuçta bir tane bile koyduğum zaman 53 tane satırı kullanacak. Ama geriye 47 tane kısım kalacak. Oraları nasıl kullanacağım? Oralarda şöyle diklemesine olacak şekilde 47 tane yerleştirebilirim mesela. Ama şimdi bunu yaptığım zaman da o zaman istediğim gibi olmuyor her şey. Bakın onun yerine şöyle bir şey yapacağım. Şimdi ben dikine arkadaşlar yan yana 47 tane koyayım. Şimdi bunu koymamın sebebi de şu. Geriye 53 tane birim kare kalsın ki oraları yatay olaraktan değerlendirebileyim. Yani şu şekilde bakın 47 tane koydum. Peki geriye ne kaldı? 53 uzunluğundaki yataylar kaldı. Ama bakın onların da hepsini kullanmayacağım. Hepsini kullanmayayım ki aşağıda da bir 53 uzunluğunda yerler kalsın. Oraları da dik olaraktan kullanabileyim. Yani ben zaten maksimum 188 tane kullanılabileceğini alandan buldum. Şimdi de bunun gerçekten de gerçekleşebileceğini göstermeye çalışıyorum. Bakın yan yana arkadaşlar şuraya kadar falan gelecek en son. Yani şöyle nokta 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 koyarsak bakın alt alta da 47 tane koyduk.
Yani şu anda ne oldu arkadaşlar aslında? 94 taneyi kullandık bile. Ne yapacağım ondan sonra? Bakın bunlar arkadaşlar 53 uzunluğunda olduğu için, şurası şöyle 53 uzunluğunda olduğu için aşağıda artık 47 uzunluk kaldı. O 47'nin tamamına da şöyle yan yana aslında tabii ki burası 53 uzunluğunda olduğu için birazcık geçecek burayı. Şöyle yan yana arkadaşlar 47 tane koyabileceğim tabii ki. Bakın yan yana 47 tane koyduğum zaman artık yan tarafta arkadaşlar 47 uzunluğunda bir yer kalacak. Bakın burası da yine 47 tane. Ama bunlar 53 uzunluğunda olduğu için burada 47 tane boşluk kaldı. Ben de zaten yukarıda 47 tane koyaraktan aşağıda 53 uzunluğundaki yerleri bırakmıştım. Şimdi oraları da doldurma zamanı artık. Bakın arkadaşlar burasını da dik olaraktan aslında toplamda yan yana 47 tane koyabiliyorum. Ve bakın böylelikle gerçekten de konulabileceğini gördüm. Yani toplamda 4 tane bloktan oluşan ve her biri de 47'şer tane aslında 1x53 dikdörtgenden oluşan şekillerimi yerleştirebildim. 188 koyulabiliyor diyelim. Şimdi üzerine karalayacağım. Es almak isteyenler için de bir ekranı küçültelim. Şu şekilde aklınıza ne takılırsa yorumlarda sorabilirsiniz. Ve buraya kadar izlediyseniz de kanala abone olmanızı, videoyu da beğenmenizi rica ediyorum. Başka güzel soru çözümlerinde görüşmek üzere. Bu arada şurayı da şöyle hani yukarıya değdiğini bildiğimiz için şu şekilde yapsak aslında daha şık olacak.